Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Şu an gördüğümüz villayı arkadaşlar, tüm buraları gece yapacağız. Nasıl ya dediğiniz duyar gibiyim ama çok kolay arkadaşlar. Bir arkadaşımızı da alıp online'a giriyoruz ve villaya geliyoruz. Kendi aracımızdan inelim, kilitleyelim ki arkadaşımız ona binmesin. Biz de arkadaşımızın aracını alacağız ve karanlık bölgeye gideceğiz. Videonun sonunda siz de deneyin arkadaşlar. Sizde de olacaktır. Hemen şöyle hızlıca gidelim karanlık bölgeye. Hemen buradan şöyle kestirme yapalım. Gişelere kadar gideceğiz arkadaşlar. Evet, geldik gişelere. Burada bırakalım arkadaşlar. Geçmenize gerek yok. Şimdi arkadaşlar işaretlediğim yol simgesi var. Şu an size gösteriyorum ok işaretiyle. Oraya bir defa basıyoruz. Ve bu kadar arkadaşlar. Şu an villa gece oldu. Çok iyi değil mi ya? Gece modu. Karanlıkta daha güzel oynanır arkadaşlar burası. Sizce de iyi değil mi? Yorumlarda belirtin. Siz de yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz like atarak bana abone olabilirsiniz. Daha fazla böyle video gelecektir. Sizden isteğim abone olmanız ve bana destek olmanız. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.